Merhabalar, Halı Yıkama Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Yasemin Sunay Tekin var, Metropol Halı Yıkama'nın sahibi. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sektördeki varoluş sürecinizden kısaca bir bahsedelim mi?
Evet. iki bin yedi yılında İstanbul'a tayinimiz çıktı. Daha sonra bu iki yıl boşlukta İstanbul gibi yere geldik. Eşim öğretmendi. Tek memur maaşında burada iki tane çocuğumu okutmak, İstanbul'un şartlarının zor olduğundan dolayı kendim için bir arayışta bulundum. Kendim de temizliği çok sevdiğim için çocuklarıma, eşime, evime nasıl katkıda bulunurum diye. Daha sonra bir araştırma içine girdim. Kendi bütçemle göre baktım. İlk başta meç makinesinde <laughs> yerde yıkama yaparak altı ay hiçbir personelsiz işletmemde kendim birebir hem yıkama hem taşıma hem asma.
Oo.
Gündüzleri telefonlara baktım. Akşamları bünyeme gelen halıları yıkadım. Eşimle birlikte bu işte en büyük destekçim. Hiçbir devlet katkısı o zamanlar kimseyi tanımadığım için hiçbir şekilde bir yerden yardım alamadım. En büyük destekçim burada eşimdi.
Aa, evet.
Kendisine buradan tekrar teşekkür ediyorum.
<laughs> Çok zor olmuş sizin için.
Yani beni her zaman destekledi. Çocuklarımla birlikte işletmemi büyüttüm diyebilirim size.
Ya ne güzel.
İki tane evladımı orada büyüttüm. Yani on dört yıldan beri bu sektörün içindeyim. Her türlü zorluğu gördüm ama yılmadım. Çünkü işimi çok seviyorum.
Evet, gerçekten öyle.
Yani işimle birebir ilgileniyorum. Hani bir çocuğu nasıl büyütürsün? İnanın iş yerimi de o şekilde uygun adımlarla yani ilerlemekte biraz geç ilerledim. Hani daha sektördeki diğer arkadaşlarım benden biraz daha önde başladılar. Çünkü hem maddi hem manevi olarak hiçbir destek alamadığım için yani sektörümü kendim emek emek, ilmek ilmek dokuyarak büyüttüm.
Ama bu da bir başarı öyküsüdür yani.
Evet, yani bunun için çok mutluyum. Hani işimi çok seviyorum. <laughs> Yani Allah bana güç verdiği sürece işimin başında olmayı temenni ediyorum.
Ne güzel. Çok güzel. Peki size şöyle bir soru yöneltmek istiyorum.
Tabii ki.
İstanbul'da benim de haberini yaptığım işte bu haksız rekabetle ve işte kayıt dışıyla mücadele için esnaf odasıyla birlikte komisyonlar kuruldu.
Evet. Aynen. Hı hı. Evet. Doğrudur.
Bununla ilgili birazcık daha bilgi verelim mi?
Evet. Ee, İstanbul daha büyük bir şehir <laughs> olduğu için diğer şehirdeki arkadaşlar bize nazaran daha şanslılar. Biz bu konuda daha şanssızız. Çünkü İstanbul'da şu an yani sıkıntı çok büyük gerçekten. Haksız rekabet için artık yani arabayı alan önceden halı yıkamacı oluyordu. Şu an yani onu da geçtik. Ee, senin kurduğun sosyal medya, Instagram hesaplarından her türlü her yerden ulaşıp müşterilerimize birebir, yani müşterilerimizi arayıp ben Metropol Halı Yıkama'nın şubesiyim diyerek bu tarz olaylarla bile karşılaşıyoruz. O yüzden biz Başakşehir şubesi olsun, başka ilçeler olsun tüm arkadaşlarımızla bir araya gelerek karar aldık.
Hı hı.
Bu arkadaşlarımızla e, dilimiz döndüğünce kendilerini ziyaret ederek yaptıkları işin yanlış olduğunu, öncelikle kendimizden ziyaretlerde bulunarak onlara gelin birlik beraberlik olalım.
Hani bu işi ileriye birlikte taşıyalım. Hani sadece başkalarının emeklerini çalarak değil, hep birlikte hani onlara yardımcı olabileceğimiz noktalar neyse, hani bu fiyat olarak değildir. Hani bir yerden başlamak gerek. Hiçbir zaman fiyat politikalarına takılmamalarını istedik.
Hı hı.
Birlikte onlarla bir araya gelerek onları kırmadan, incitmeden, yine bu sektörden soğutmadan, dışlamadan hani bir algı oluşmuştur. Hani burada Profesyonel Halı Yıkamacılar Derneği'ni tanımadan önce kendi çapımda, iş yerimde, yani hiçbir dernek mensubununla görüşmeden, kendi bünyemdeyken e, bu Profesyonel Halı Yıkamacılar Derneği'nin ulaşılmaz bir yer olduğunu, buradaki <laughs> insanların seni oraya kabul edemeyeceklerini, hani çevremde bazı yanlış insanlar oldu. Bana Profesyonel Halı Yıkamacılar Derneği'ni bu şekilde anlattılar. Daha sonra ilk ziyaretime İrfan Bey geldi. Kendisi bana bu dernekte teklifte bulundu. Biz, beni misafir olarak buraya davet etti. Bu ortama gelince buradaki arkadaşlarla tanıştım. Burada bir aile ortamı oluşturduk. Hepimiz eşlerimizle, çocuklarımızla gelebiliyoruz. Otelden sonraki, buradan ayrıldıktan sonra yine birlikte ev ziyaretlerimiz, birbirlerimiz gelip gitmek. Bu konuda da birlik beraberlik içindeyiz. Yani derneklerden korkmamalarını, arkadaşlarımızın odalara kayıtlarını olmalarını, hani gerekli, ben yani kendi Metropol Halı Yıkama olarak Başakşehir'de hangi arkadaşımız yardım isterse ben kendilerine her türlü telefonda olsun, işletmelerinde olsun her türlü yardım edebileceğimi kendilerine zaten ilettik.
Hı hı.
Bir araya gelip odamızda yani bunlarla güzel istişareler yaparak mücadeleye devam edeceğiz.
Mücadele edeceğiz diyorsunuz. Ha, haklısınız kesinlikle.
İnşallah başarılı olabiliriz. <laughs>
Peki burada gerçekleşen, on yedisi gerçekleşen toplantıyla ilgili kısa bir görüş alabilir miyim sizden?
Evet. Evet, yani geçen yıl burada olamamıştım kızımın düğün hazırlıklarından dolayı. Yani onun özlemini çektim. <laughs> Zaten arkadaşlarımızla özlemiştik. Buraya gelip buradaki insanlarla bilgi istişareleri yaptığımızda, bir araya geldiğimizde hani işletmemizi nerelere getirebiliriz, neler yapabiliriz ya da bir halı hakkında bu halının sorunlarını nasıl çözebiliriz? Bunlar hakkında istişareler yapıyoruz. Hani burayı özlemle bekliyoruz. Hatta pandemi süresi içine girdi. Pandemiden dolayı olamayacak diye bir üzüntü yaşadık. Nisan'da yani olacağını duyunca çok sevindik. Buradaki arkadaşlarımın hepsine çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hani buranın bana çok büyük bir katkısı oldu.
Evet, gerçekten.
Yani buradaki arkadaşlarımın hepsi emekleri çok fazla. İyi ki tanımışım hepsini diyorum. Burada olmaktan da gurur duyuyorum.
Ne güzel.
Ayrıca sektörümüzde sizin de renk kattığınızdan dolayı size de çok teşekkür ediyoruz.
Ay, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizimle ilgilendiğiniz, sesimizi duyurdunuz. Her zaman bizimle birliktesiniz.
Ne güzel.
Ayrıca teşekkür ederim size de.
Daha da çok umarım güzel güzel zamanlar geçiririz birlikte.
İnşallah. Teşekkür ederim.
O zaman çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Ve bir bölümünden sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.